Şarkıyı? Demek ki bilmiyorsun bu şarkıyı. Biliyor musun? Subhaneke okusana. Unuttu, bilmiyor. Günaydın ne demekti? Günaydın ne demekti günaydın? Günaydın. How are you mu? How are you ne demekti how are you?
Günaydın.
Unutmuş. İki kaç iki? İki ne?
Three.
İki.
Evet.
Sen hepsini unutmuşsun vallahi. Bir kaç? Bir ne?
Four.
Yalancı seni, numaracı seni.
Four.
Çok numaracısın var ya, biliyorsun kameraya çektiğimi. Numara yapıyorsun değil mi? Seni seni.
Four.